Malumunuz her tarikatta ayrı şey vardır. Bizim tarikatımızda hakiki seyri sülük vardır.
Mevcut.
Seyir gitmek, sülük de tutunmak manasındadır. Zaten bir kişi tarikata intisap ettiği zaman, ettiği an nefs-i emmareden kurtulur. Bu ona ilk bir ikram ve müjdedir. Cenab-ı Allah ile kulun arasında 70.000 perde vardır. Bunun 40.000'i hicab-ı zulmani, 30.000'i de hicab-ı nuranidir. Hicap perde demek Arapça. İşte demek intisap ettiğimiz gün 10.000'i gitti. O zaman levvameden başlıyoruz. Levvame ne demek? Allah yoluna girmiş ama hata yapıyor. Kusur işliyor. Ama pişman oluyor. Devam ediyor. Ah keşke yapmasaydım. Yine yapıyor. İşte birinci esma la ilahe illallah, ikincisi ya Allah. Mürşidinin verdiği miktar. Fazla yok. Eksik de yok. Efendim şunu da çekeyim mi, bunu da çekeyim mi? Hayır, çekemezsin. Ha, Kur'an okursun, Evrad-ı Şerif okursun, onlar tamam. Çünkü madem ki manevi doktor seçtiysen, onun ne uyguluyorsa onu yapacaksın. Sonra çatal kazık olmaz. Nereye bağlanmışsa orada ne derler? Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Bir kapıda olanı her kapıda sayarlar. Her kapıda olursan hiçbir kapıda saymazlar. Ne zaman ki ömrün biter şaşırıp kalırsın. Yol öyle. Sadakat ister, sabit bin kadem olacaksın. Bastığın zaman ayağını artık kıpırdamayacaksın. Ondan sonra yollar açılır. O levvamede de eğer şeriatı güzel uygularsa, namazlarını güzel, elinden geldiği gibi şeriatın hükmünü güzel yaparsa, bu sefer levvameden mülhimeye geçer. Mülhime, kalpte yumuşama. Zaman zaman gözyaşlarıyla Allah'a niyaz, yalvarışlar. Güzel haller. Fakat burada da çok dikkatli olmak lazım. Böyle rahmaniyet geldiği gibi rahmani olmayan haller de gelir. Onun mürit katiyen seçemez. Bu makama geldiği zaman mürşidüyle çok daha fazla irtibatlı olacak. Onlar hiçbir şeyi gizlemeyecek.
Ve burada da muvaffak olursa nefsi mutmainneye geçer ki artık selamet. Allah verdiğini de almaz. Hani iki kişi veya üç kişi bir kavga ediyor da ya ben sana vermiştim ver geri. Cenab-ı Allah katiyen, hele bizim tarikatımızda verilen katiyen alınmamıştır. Bizde katiyen düşme yoktur. Bak Tarik-i Nakşi'de ruhen yüceldikleri için ruhaniyeti kaybetti mi hemen aşağı düşer. Biz nefisle mücadeleyle gittiğimizden düşmek yok ama hata yaparsak intika olur. Orada bekletirler. Yeri yok. İşte nefs-i mutmainliğe gelirsek inşallah ki yani onu da kolay zannetmeyelim ha. Öyle laflan olmaz. Kolay değil. Nefs-i mutmainne velayet makamıdır. Ama velayetin daha birinci basamağıdır. Radiye, merdiye, safiye makamıdır. Safiye makamında 10 binlerde, 50 binlerde bir tane bulabilirsek ne mutlu. Onlar aynı zamanda fena fillah. İşte burada başlamıştık ya, ne demiştik? İhvan ilk evvela kendi arasında fena fi ihvan olacak. Ondan sonra fena fi şeyh olacak. Ondan sonra fena fi pir, fena fi Resul, fena fillah. Bütün varlığını Allah'ın varlığında eritecek, yok olacak. Onun için ne diyor Niyazi Mısri? Varlığın mahveyleyip meydana gel. Lavu illadan geçip merdana gel. Gel hakikat ilmini sen de oku. Bir kadem basmak da bir bana. İş bitmedi. Şer'i başa tac edip İskender ol. Geç otur dil tahtına şahane gel. Buradaki dil kalptir. İskender de kumandandır. Yani dikkat et bak diyor. Artık senin bu kalıbındaki <clears throat> kumandan ruhun olsun. Bunu sen buraya kumandan yapmaya bak. Hazreti Mevlana da diyor ki sen dışarıda arama. Musa da sende, Firavun da sende. Musa senin ruhundur. Firavun da nefsindir. Bak ki sende Musa galip gelsin. Peki nasıl gelecek? Nefsin her arzusunu zaten yerine getiriyorsun. Ruhun gıdası ne olacak? Onun gıdası zikir, Kur'an okumak, Evrad-ı Şerif.